Feryadın sanki bir şarkı, aha sanki bilmiyor dostların değil mi? Feryadın sanki bir şarkı, zevkle dinliyor dostların değil mi? Senin neye yandığını sanki bilmiyor dostların değil mi? Yıllarca sevip saydın, her şeyine inandın, dertlerine katlandın. Dostlar yalan, sevgi yalan değil mi? Bak gelip geçiyor yıllar, gerçek bir dostun oldu mu? Bak inleyip duruyorsun, gelip halin sordu mu? Sordu mu arkadaşım? Ben sorana rastlamadım. Kim bulmuş gerçek bir dost? Ben bulana rastlamadım. Ben bulana rastlamadım.